Çok spontane ve harika bir fikirle size geldim. Kim kime yaptı challenge.
Aynen.
Gerek bana böyle aşk dolu bakışı.
Ben iki kişiden şüpheleniyorum. Yani İnşallah hepsi bana yapmıştır. Hepsine ben çıkmışım. Çıkarım. Alan kişi
Aleyna'nın bardağını yapan geldim. üç, iki, Herkese selam. Yeni bir YouTube kanalı... <laughs> YouTube videosuna hoş geldiniz. Çok spontane ve harika bir fikirle size geldim. Şimdi biz güzel kızlarımla beraber yılbaşı hediyesi yaptık birbirimize. Ve konsept ne biliyor musunuz?
Konsept.
Bardak yapmak. Ama şöyle bir şey var. Biz bardakları yaptık, çekiliş yaptık aramızda ama kim kime bardak yaptı e, diğerleri bilmiyor. Her...
Söylemediniz değil mi?
Hayır.
Hayır.
Herkes kendi içinde sakladı. Ee, ve şimdi biz de bunu bir yarışmaya döndüreceğiz. Konsey yapacağız.
Ada konseyi.
Ada konseyi. Kim kime yaptı challenge.
Herkes Aynen. Şimdi herkes kendine yaptığını düşündüğü insanın ismini söyleyecek. Birazdan tek tek çıkacağız buradan.
Yorumlarını falan yapacağım.
Aynen. Daha sonra işte gelip beraber hediyeleri vereceğiz birbirimize.
Evet. Şimdi o zaman konsey başlasın. Dın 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 dın. Selam. Öncelikle merhaba. Şimdi nasıl başlayacağımı da bilmiyorum. İlk ben çekiliyorum. Ee, ben şöyle düşünüyorum. Bence bana e, İrem yaptı. Çünkü o enerjiyi ondan aldım. Yaparken gerek e, bana böyle aşk dolu bakışı, gerek e, bunu alacak olan çok şanslı değil. Çünkü benim çok şanslı biri olduğumu bilir. Ben o yüzden bana İrem'in yaptığını düşünüyorum. Sizin de bu arada e, şurada konuşurken kime, kime yaptı tahmininde durdurup aşağı yazarsanız sevinirim. <laughs> Çünkü neden olmasın? Kupayı alacak insan yani bunu artık sergiye mi koyar? Evinin en baş köşesine mi koyar? Yatağına mı yatırır bilmem. Çünkü çok uğraştım. Ee, ve gerçekten de hani ilk defa yaptığım bir şey olmasına rağmen başardım. Ve umarım içinde en e, sıcak duygularıyla içer. Çok heyecanlı çünkü. Gerçekten samimi söylüyorum. Hani bu onlar için bir anı olarak kalsın. E, hep beni hatırlasın. <laughs> Neden duygusal bir şey döndü? Altında Seda yazıyor. Birazcık. Yani kimin yaptığını unutmayalım falan diye. Şöyle birazcık şunu tanıtayım. Hı. Ve içine bakın.
İçine kurabiye çizdim. İç, kurabiye çizdim içine.
Rezillik. Neyse. Güle güle günlerde kullan şekeritom. Görüşürüz.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi ben önce kime bana yaptığını bir söyleyeyim. Ben iki kişiden şüpheleniyorum. Yani iki kişiyi düşünüyorum. Ya Seda bana yaptı ya Fatma Nur bana yaptı. Ama daha çok böyle Seda bana yapmış gibi hissediyorum. O yüzden bana yaptığını düşündüğüm kişi Seda. Bu da benim bardağım. Bakın ne kadar tatlı. Altında ismim yazıyor. Bu bardağı alan kişi çok şanslı. Onu buradan şimdiden çok öpüyorum.
Selam. Ee, bana hediye bardağımı bence Aleyna yaptı. Ben öyle düşünüyorum ve hissediyorum. Bu da benim hazırlamış olduğum hediye bardak. Ee, umarım alan kişi bunu kullandıkça beni hatırlar ve bunu çok sever. Görüşürüz.
Evet, selam arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım açıkçası çünkü hepsi çok güzel oldu. Ve e, herhangi biri bana gelmezse çok üzülürüm. Ee, ama ben bunu beğenmedim.
Dağıt falan duralım.
Ben ilk videoyu sileceksin benim çektiğim ilk video ikincisi olacak.
Tamam.
Evet. Şimdi bana kimin yaptığını tahmin edeceğim. İnşallah hepsi bana yapmıştır. Hepsine ben <laughs> çıkmışımdır. Hepsi çok güzel oldu ama bence bana İrem yaptı. Yani nedense öyle bir hissiyatım var. Yani ya İrem ya da Seda ama ilk tahminim İrem. Böyle çok heyecanlıyım. Bu da ben yaptım ya. Tatlılığına bakar mısınız? Bir peri kızı yaptım. Bütün arkadaşlarım peri ama olsun. En peri kim olacak? Heyecanlıyım. Bye.
Şimdi hepimiz böyle sıraya geçtik. Kupalarımızı elimize aldık ve şimdi baştan sona bir isim söyleyeceğiz. Ve o, o ismi söylediğimizde ona kim bardak yaptıysa o bir adım öne çıkacak ve bardağını verecek.
Tamam. Hazır mıyız?
Evet.
Aleyna'nın bardağını yapan bir adım öne çıksın.
üç, iki, bir. Benim tüm planlar suya düştü.
O kadar inanmıştı ki benim ona yaptığıma.
Geldi.
Navigasyondan biraz uğraştım.
Seda'ya yapan bardağı bir adım öne çıksın.
üç, iki. Tamam, şimdi ben söylüyorum. <clears throat>
İsterseniz hediyelerinizi koyun. Daha vermediniz mi?
Hayır. İrem'in hediyesini yapan bir adım öne çıksın. üç, iki, bir.
Oha! Çok yanlış.
Ya. Aa, gerçekten aşırı sürpriz bir şey oldu.
Oha, bir şey değil mi harbiden?
Ay. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bizimkiler birbirine benziyor. Sizinki...
Evet.
Bakın arkadaşlar, çiftlerin birbirine benzeyişine.
Ya.
Ya.
Oha, hiç beklemiyordum bu arada.
Ben o kadar gerçekten çok sürpriz oldu yani.
Gerçekten bana da çok sürpriz oldu.
Ben.
Aleyna'yı hiç beklemiyordum bu arada.
Ben tahmin ettim ama başka hiçbir şey tahmin edememişim. Yani hepsi bambaşka çıktı.
Ya çok tatlı.
Ya.
Gerçekten.
Hepimiz bir dakika.
Gerçekten. Harbiden ben yalnız bu.
Ya
Benim olmam rezaleti.
Ya.
Ya.
Ben.
Gerçekten. Sen bir yerde sarı papatya mı de? Bir...
Ya ben sen orada konuşurken şey, ben oradan hep senin Fatma Nur'a yaptığın kanısındaydım.
Ben de. Bak şimdi.
Bana hitap, ay ona hitap ettiğim bir çiçeğin ismini yazdım dedin altına.
Hitap ettiğim çiçeği yazmadım aslında.
Çiçek yazdım. Çiçek ismi demedi mi?
Şey dedi, o bana hep öyle söylüyor dedi.
Evet, sen böyle Adonya diyorsun ya bana.
Evet ama işte ben çiçek ismi yazdım sandım altına ve hani sadece aynen ben sen karşısındaki ve çiçek ismi dedin sandım ben sürekli.
Hayır. Senin dediğini söylemiş yani. Ben var.
O yüzden hep Fatma Nur'a yöneldim. Hani ona sarı papatyan falan diyorsun ya.
Evet.
Hatta Seda bana dedi ki sen de sarısın kanka ama dedim telefonda dedim Fatma Nur da sarı papatyan olarak kayıtlı dedim.
Evet.
Gerçekten.
Ben o yüzden Fatma Nur olarak bana dediklerinde Seda'nın bir adım öne çıkmasını <laughs> bekliyordum bu arada. Hepimiz teşekkür ederiz birbirimize. Bu
Evet.
Evet.
geçirdiğimiz ilk yılbaşıydı ama son olmayacak bence.
Ya.
Yapma şunu kendine be kızım. Yapma şunu kendine be. Yapma.
Ya.
Beraber nice mutlu yıllara. Hepinizi çok seviyorum ve tek tek öpüyorum.
Ya.
İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız.
Ya.
Video nereye gitti? Videonun e, ruh hali çok karmaşık arkadaşlar.
Dramatik, dramatik.
E, evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, videoyu beğenmeyi ve bana abone olmayı unutmayın. Daha eğlenceli videolarla görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Sen köpek balığısını gördün. <laughs>